Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere günlük vlog çekiyorum. Şimdi hazırlandım. Üstüme böyle yeşil bir sivit, altımda pantolon var. Çarşıya doğru gidiyoruz. Arabadayım. Video için bir tık makyaj yaptım. Maskara, ruj falan sürdüm. Şimdi çıkıyoruz. İşte çarşıda neler yaptığımı sizlere göstereceğim. O zaman çarşıda görüşürüz. Arkadaşlar biz şimdi buraya geldik. Burası benim anneannemgilin evi ve sizlere bir şey göstermek istiyorum. Şu an çok yağmur yağıyor. O kadar rahatsız olsam da çünkü hem kamera ıslanıyor hem de maskaram akacak diye korkuyorum. Şimdi biz anneannemgile geldik. Size burayı göstermek istiyorum. Bence çok beğeneceksiniz. Gördüğünüz üzere ve Tokat gözüküyor yani. Dediğim gibi burası çok fazla yüksekte olduğu için her yer gözüküyor. Daha da yukarısı var gördüğünüz üzere. Yani burası bayağı dağlık, taşlık bir yer. Buraya da gelmişken çekmek istedim. Şimdi çarşıya ineceğiz. Dışarıda nasıl çekeceğim bir fikrim yok çünkü yağmur var. Normalde yağmurlu havaya bayılırım. Fakat video çekerken çok zorlanıyorum. Öyle şimdi gidiyoruz. Size de bir buraları göstermek istedim. En sonki durum bu. Evet arkadaşlar şimdi geldik. İçeri giriyoruz. Şimdi AVM'ye geldik. Migros'a gireceğim. Migros'ta biraz çekim yapmak istiyorum size. Yani bir şeyler alacağım çünkü evde akşam film gecesi yapacağız. Çok üşüdüğüm için de üstüme bunu aldım. Şimdi Migros'a giriyoruz. Arkadaşlar burada balık var. Levrekmiş ve ben balık hiç sevmem. Midem bir tık bulandı şu an. <laughs> Arkadaşlar şimdi Migros'un bakım bölümüne geldik. Şimdi saç ürünlerine bakıyorum. Gördüğünüz üzere. Ben bu aralar saçımın çok yıprandığını düşünüyorum. Çünkü gerçekten kırılıyor ve biraz araştırmak istedim. Şimdi burada işte saç ürünleri falan var. Çok önceden şu şampuanı kullanmıştım. Sizlere de söylemiştim hatta. Bu saçı gerçekten yumuşatıyor. Bir de bunun bir kremi var. Onu da bence alın. Size öneriyorum. Şunu da denedim ama ben bunu saçımda çok beğenemedim. Gerçi saçtan saça değişir fakat saçımı çok yağlandırdı. 2 günde yağlandırdığı için bunu hiç beğenmemiştim. Şimdi size buradaki şampuanları yorumlayacağım kendime göre. Elsev'in şu siyah şampuanını da denemiştim fakat o da güzeldi. Şu ikisi güzeldi. Sadece şunu beğenmedim. Başka Pantene'in şunu kullanmıştım. Şu şampuanını. Fakat sizlere önerim şu, üçü bir arada şampuanları kullanmayın. Çünkü içinde bakım kremi olduğu için bakım kremi biliyorsunuz ki dibe sürülmüyor. Saçınızı yağlandırıyor. Bu yüzden güzel olmuyor. Sizler normal şampuanları şunun gibi tercih edebilirsiniz. Bunlar güzel. Pantene'in şampuanlarını da çok beğeniyorum bu arada. Şampuanlar hakkında görüşlerim de bu kadardı. O zaman başka bir yerde görüşürüz.
Burada dolaşıyoruz. Annem falan bir şeyler bakıyor. Dediğim ayna aslında hem ışıklı hem de ayakta durabilir olması. Yani şunun gibi bir şey ama bu model değil asla. Böyle daha sade, daha hoş bir şey istiyorum. Olmadı en kötü çare şundan alacağım ama bu tam olarak istediğim şey değil. Şimdi biraz daha bakıyorum. İlla bulacağım inşallah. Mesela bu güzel. Durma yeri de var. Arkadaşlar aslında tam olarak istediğim ayna şu şekil bir ayna. Şöyle göstereyim. Hem dediğim gibi ayakta durabiliyor hem de bilmiyorum, şu deseni çok hoşuma gitti. Gelin bir de şuradan bakalım. Şu şekilde bir ayna var. Bu da küçük olsa da yine bence hoş duruyor. Bunlar var. Bu şekilde. Aslında bu da güzel. Ama bu ayakta duruyor mu acaba? Evet, bu da ayakta duruyor. Şu şekilde. Bence bu da güzel. Nasıl? Bunu da alabilir. Bir de burada çok güzel organizerler var. Bakın. Böyle iki çekmeceli. Aynısı gibi.
155. Gerçi o da güzel.
Hem de bu büyük tarafı, bu küçük tarafı. Bence bu daha güzel. Abime sorayım. Bir de gelin şuraya bakalım. Şimdi şu organizer bende var aynısı. Şu. Evet. Çok tuhaf saçma bir şey oldu. Ben alacağım aynayı unuttum. Yani almayı unuttum. Biraz tuhaf geliyor ama alacağım aynayı unuttum almayı. O yüzden alamadım. O yüzden şimdi geri çıkıyoruz AVM'den. Şu an beni çok göremiyorsunuz karanlık olduğu için ama olsun. Işıkta daha net çıkacak. Evet, şimdi A101'e geldik. Bir şeyler alacağız. Arkadaşlar şimdi A101'e geldik. Bir şeyler alacağız. Akşam ne yapacağız? Sinema gecesi yapacağız. O yüzden bir şeyler almak istedim. İlk öncelikle kek istiyorum. Böyle canım çok kek çekti. O yüzden kek alalım. Top kekler nerede? Küçük küçük top kekler oluyor. Yani top kek dediğim bir kutunun içinde. Şimdi bakıyorum, bir de Probis çok seviyorum ben. Bundan da alıyoruz. Cips sevmediğim için cips almayı düşünmüyorum. Böyle gidelim. Dediğim gibi kek istiyorum ama istediğim kek burada yok. Ne yapacağım bilmiyorum. Bu arada bu arabayı öylesine aldım. Çok hoşuma gitti o yüzden. Bir de bunun tadını çok beğeniyorum. Hindistan cevizi. Bundan da alalım. Attım öyle. Son olarak çikolatada karam alalım ve böyle bitirelim. Çünkü çok tatlı aldım. Karamı da çok seviyorum. Bu kadar. Arkadaşlar şimdi eve geldik ve size aldıklarımı göstereceğim. Biliyorsunuz ki AVM'ye gitmiştik. Migros'a falan uğramıştık. İlk öncelikle şöyle iki tane, bu ne ki? Bunu ben almadım. Kraker tarzı bir şey. Çok hiç bilmiyorum. İki tane bundan. Bir tane böyle Kara buğday patlığı. Değişik bir şey. Bunu da abim aldı sanırım. Bir tane mısır. En son karam almıştım. Onu değiştirdim ahenkle. Değiştirdim, karam yerine ahenk aldım. Bir de işte cookie. Bir de 4 tane puding. Bu şekilde normal. İstediğim keki almak istiyorum. Fakat istediğim keki bulamadığımız için o sufleyi alayım dedim. Sonra ondan da vazgeçtim. Diğerlerini bıraktım. Bir de şu Mr. D mi ne, Mr. D var ya. Annem oradan böyle çiçekler aldı. 2 tane. Bu şekilde. Bir de bu neymiş? Altın başak. Ya bu da chia tohumlu haşhaşlı kurabiye tarzı, bisküvi tarzı bir şey. Bunu da abim yine kendine aldı. Evet böyle. Şimdi akşam film izleyeceğiz dediğim gibi. Yeraltı Canavarı. Pudingimi aldım. İçeri geçiyorum. Filmi izlemeye başlıyoruz. Arkadaşlar ben maskaramı falan çıkardım. Badem yağı falan sürdüm. Fakat o kesitleri çok düzgün çekemedim. Bu yüzden koymayabilirim. Yani çektim ama düzgün çıkmadı. Bugün bitti. Vlog da aslında bugünlük bitti. Fakat yarın benim hastane randevum var. Abimle beraber yarın hastaneye gideceğiz. Cildiyeye. Bir saç problemimi göstereceğim. Bir de cildimi kontrol ettireceğim. İşte doğal merhem, krem tarzı bir şey isteyeceğim. Hem o kesitleri çekerim gittiğim zaman. Sonrasında da abimle sinemaya gideceğiz. Çok güzel vakit geçireceğiz orada. Dediğim gibi bu video aslında 2 günlükten oluşacak vlog. Yani yarın videoyu çekmeye devam ediyorum. Yarın kamerayı tekrar açıyorum. Arkadaşlar ertesi günden hepinize merhaba. En son dün videoyu kapatmıştım. Bugün yine devam ediyorum videoya. Hastaneye gideceğiz. Hatta şu an saat kaç bir hemen ona bakayım. Saat tam olarak 1.30 ve çıkmamız gerekiyor. 2'de hastane randevum var. Cildimi kontrol ettireceğim. O yüzden şimdi çıkıyoruz. Arkadaşlar şu an arabadayız. Hastaneye doğru gidiyoruz. Daha yarım saatimiz var ama yetişiyoruz. O yüzden rahatım şu an. İlk defa cildiyeden bir randevu aldım. Yani ilk defa gittiğim için biraz heyecanlıyım. Cildimi kontrol ettireceğim. O yüzden şimdi gidiyoruz. Hastanede görüşürüz. Arkadaşlar biz hastaneden çıktık. Aradan çok fazla zaman geçti. Fakat kamerayı açıp işte konuşma fırsatı bulamadım. Bana ilaç yazdılar. İşte eve gidince detaylı bir şekilde gösteririm. Şimdi sinemaya gitmek istiyoruz. Sinemaya gideceğiz büyük ihtimal. Fakat uygun seans bulamıyoruz. Uygun bir seans bulursak gideceğiz inşallah. Şimdi işte bir araştırıyoruz öyle. Eğer gidersek zaten orada kamerayı açarım. Sizlere de gösteririm. Öyle.
Şimdi indik. Aslında her zaman gittiğimiz sinemaya gidemiyoruz çünkü seans bulamadık. Buradan da emin değiliz. Ama yine de bir seanslarını inceleyeceğiz. Umarım vardır. Abimle geldik. Güzel zaman geçirmiş oluruz. Öyle, hem de bunu da videoya eklemek istedim. Arkadaşlar şu an sinemanın arasındayız. Yani bir mola verildi. 10 dakika olur diye düşünüyorum. Film gayet güzel gidiyor. Burası da böyle gözüküyor. Size de göstereyim. Şu an aradayız dediğim gibi. Ve gerçekten çok acıktım bu arada. Bir gün sonra yemek yeriz diye düşünüyorum. Şimdi moladayız. Çıkışta yine çekerim o zaman. Görüşürüz. Şimdi size buraları gösteriyorum. Bu şekilde koridor.